Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yanımda Emre var. Emre neredesin? Emre konuş. Emre konuş. Emre.
Bir dakika, bir dakika.
Kanka neredesin? Oğlum Emre seni bulamıyorum.
Gidiyorum oyuna buraya.
Kanka sen neredesin? Kanka sen neredesin?
Ne?
Ben innocent oldum.
Gel.
Bahçede bekliyorum. Kanka gel. Arkadaşlar Emre'nin
Kanka siz oynayın.
Ne oldu sana? Kanka sen oyunda değil misin?
Oyundayım.
Kanka ben innocent'im ve bahçedeyim. Arkadaşlar burada Emre ile murder mı, şey dedektif mi falan ne olduğunu size söyleyeceğiz. Nerede? O neredesin? Söyle ben geleyim istiyorsan.
Ben ana menüdeyim daha. Siz oynayalım.
Ne?
Ben lobideyim.
Nasıl lobidesin? Arkadaşlar.
Ben lobideyim.
Şey oldu, adı neydi? Emre daha oyuna yeni girdi. Kanka bari kimin murder olduğunu söyle. İzle. Aa, biri öldü. Yanımızdan mı öldü?
Arkanda.
Aa, katili gördüm, katili.
Arkanda.
Arkasına geçiniyorum. Hiç takmıyorum katil mi matil mi. Para topluyorum. Para para para. Vay canına. Zengin olacağım ha. Ay.
Bıçak fırlat seni alırım.
Bak burada adam var.
Bıçak fırlatmıyor.
Satık. Kanka sen öğretmiştin bana. Kanka ben birazcık murder oyalıyorum. Murder oyalan.
Niye bıçak?
Ha?
Niye bıçak fırlatmıyor bu? Fırlatsa alır seni.
Kanka belki yoktur belki o bir şey. Kanka binden sonra geliyor bıçak fırlatma. Sen de bıçak fırlatıyorsun, bilmen lazım. Bakalım bir katilin adına, seviyesine.
Benim kafamdaki dediğim şeyi söylemen lazım.
Roblox adam çarpı 2. Roblox adam çarpı 2. 38 seviyede bıçağı fırlatamıyor. Bakayım ben bir profiline. Kanka 5 kere şerif olmuş.
Hadi kafam.
Powers'larda bıçak fırlatma yok. Kardeşim hiçbir şey yok bu adamın. 38 seviyede bir şeyin olmamak ne demek söyleyeyim mi? Ben de bilmiyorum.
Giydim.
Kanka neredesin sen? Aa kanka sen bu musun? Arkadaşlar dün Emre'nin karakteri başkaydı.
Evet.
Kanka biz gelmeden o gelmiş.
Kafama piramit giydim.
Kanka ben innocent'im.
Sen. Tamam.
Aşağı inek. Aşağı in. Ben aşağı iniyorum. Heh buradasın.
Tamam.
Gel. Aşağı burada. Gerçekten gerçeği söylüyoruz. Çünkü biz Emre ile aramızda bir şaklı yok.
Kardeşim mapuslara düşecek adam mıydık?
Benim kafamda tren var. Kafamda tren gidiyor.
Kanka kafam bu aralar bir başka yerlerde. Oğlum ne oluyor?
Oğlum bu Lan.
Çatışma başladı. Nerede? Kanka ben şeye gidiyorum. Ayo burası banka sandım her bir ara bu haritayı. Nasıl beni?
Ben seni kaybettim zaten.
Kardeşim harbi sen neredesin? Kanka hapishaneye gidecek mahkumların olduğu yer vardı ya. Oraya geldim ben. Kanka boş ver öldü.
Ha öldü.
Oğlum neredesin sen? Heh yok bu değilmişsin. Hep seni şu kanatlı adamla karıştırıyorum.
Kanka olduğu yerde ben.
Arkadaşlar belki Emre'nin sesi az geliyor olabilir. Onun nedeni Uşak'ta olması. Bak Antalya'dan Uşak'a yol çektik. Biz bu yolları boş verdik. Ha reklamşa gel reklamşa. Kanka bu iyi. Bundaki tüpe gireceğim ben. Tüpe gireceğim ve kendi klonumu yapacağım. Olmayan kardeşim. Abla bana yetmedi. Kanka ben gizli alana giriyorum. Kardeşim o katilliği bana ver. Yoksa seni katil ederim. Anladın mı? Şerife derim. Kanka şu gizli odadayım. Oğlum sen benim... Kanka şu kafandakini çıkar ya. Hiç tanımıyorum seni.
Birazdan çıkarım. Ben bunu nereden aldım lan?
Niye? Fareyi mi?
Kafamdakini.
Kanka ben Robux vermediysen ben onu alabilirim.
Ha bunu
Robux vermediysen ben onu alabilirim.
oyundan kazanmıştım.
Ha kanka klonla.
Şerifim.
Tamam klonla beni. Klonla beni. Klonla beni. Ha evet abi. Evet ay, evet başlangıç karakteri. Klonla beni. Ha ne çıktım? Ne çıktım? Lütfen bir klon. Ha güzel.
Şerifim abi.
Tamam. Aa, hiç olamadım kardeşim. Gel o. Ha bak kanka katil geldiğinde şey davranacağız. Kanka kim?
Klonlayın beni.
Kim kim? Tahmin et. Kanka kim kim?
Nasıl yani?
Kim? Hangimiz?
Katil tepede.
Kardeşim oraya girme lan. Oraya ben gireceğim. Ben klon. Benim bir klonum var.
Oğlum Ali öldü ben.
Aa! Kanka gördüm katili. Tarif edeyim mi? Ya da sana geldiğinde tarif et.
Ben bir oyundan çıkıp biliyorum.
Nasıl oyundan çıkıp geliyor? Niye?
Kafamdaki
Kanka aşağı Emre oyundan çıkıp gelsin. Tamam. Tamam. Da. Emre hala hatta şimdi mi? Tamam. Güzel. Arkadaşlar ben 29 biriktirip 29 altın lazım. Bana bir tane Murder Mystery kutusu alacağım. Katil kutusu pardon. Kanka Resident tekrar geldi. Ona gel yukarıya çıkar. Fantazi odasına. Arkadaşlar daha çok Emre'nin gelmesini istiyorsanız. Ay bol bol like atın. Kardeşim bak katili bana vermedi. Birazdan seni şerife söyleyeceğim tekrar vermezsen. Anlaştık mı? Oğlum öyle bakma lan. Bakma. Bakma. Bakma lan. Bakma. Oğlum ya. Reklam gel. Aa kanka seni gördüm. Seni gördüm. Kanka sırtındakinden tanıyorum ben seni tek.
Ben Innocent'im.
Ben de. Dur dakika, Innocent miyim? Tam bakmadım. Evet Innocent'im. Abi ben bir altınları topluyorum giderken. Oğlum. Oğlum birazcık şey konuşsana. Sen niye bu kadar az konuşuyorsun? Kardeşim oraya bak, oraya indim bu var. Bak müzik setinin arkasına saklan.
Benim adam varmış burada.
Tamam kanka ben şuraya saklandım. <laughs> Aa.
Tamam. Arkası bayağı iyi.
Kanka televizyon arkası değil de ben hoparlörün arkasına saklandım.
Ali katil yanımızda katil.
Oğlum ne ayaksın lan sen? Abi, abi tamam abi. Abi yapma abi. Abi, abi de abi. Ay. Kanka ben orada garip bir şekilde...
Oğlum beni öldürdüler, nasıl öldürdüler?
Kanka bakayım yeterince altın toplayamamışım. Kanka seni arıyorum, sen öldün mü? Evet ölmüşsün. Şerif'teyim ben.
Ben bulmadım, ben öldürdüm.
Bam. Ay, şerif gibi davranmak istedim canım. Aşağı. Katil herkesi aynı yerde götürdü ha. Arkadaşlar bu Home 2'de şey adı neydi? Katil olmak çok zor. Çünkü yuvarlak ya. Herkes rahatça kaçabiliyor. Tabii ki bıçak atman yok ya. Arkadaşlar kanka sen bıçak atmanın sağ olduğunu nereden biliyordun? Emre? Dondurma.
Kanka ben önceden oynadık ya.
Ama benden seviyen çok düşük. Ben 32, sen başkan 17. Ve ben ondan daha çok geç başladım. O çok erken başladı. Ben de şu an oha lan katilmiş pardon.
Abi ben geçtim ya.
Katil başlangıçta kanka şey var ya, telefonla başlıyorsun, sana bir tane Roblox karakteri veriyor. O. Mavi mavi tenli tek.
Of iyi vurdu ha. F2 oldu. Tam bıçağı geçirdi vurdu. Kanka ben geçen gün belki kayıtta yapmışımdır. Hatırlamıyorum. Murder Mystery'de kanka bir katille karşı karşıya geldik. Ben şerifim. Kanka katil bana bıçak attı. Ben de tam o sırada katile şey attım. Ay mermi attım. Kanka gel oyumu vere. Ha bank 2'ye ver. Bank 2'ye ver. Pardon. Yanlışlıkla faktörü verdim. Tamam. Bank 2'ye ver ya. Pardon. Bank 2'ye niye vermiyorsun? Ha ben de geliyorum. Ha ben mi gelemiyorum sen mi? Ha git ya. Oğlum ben de geliyorum. Oğlum katilliği niye bana vermeni? Seni bu el şerife söyleyeceğim. Tabii katilliği verirsin. Tamam mı? Okey. Kanka ben innocent'im.
Ya masum.
Şerif neredesin? Katilin yerini söyleyeceğim. Kanka tekten geçirek adamları.
Benim katil olma oranım %4.
Tamam kanka şu an adamları tekten geçiriyoruz. Abi katili gördüm. Katili gördüm. Kanka katili öldürdüler. Katili öldü. Neredesin lan? Eli.
Oğlum ben öldüm. Niye öldüm ben?
Ha? Kanka katil ne anlamadım.
Öldüm ben. Ha tamam.
Boş ver. Sen şeriftin değil mi? Sen mi öldün? Sen yanlış.
Hayır. Ben değilim oğlum.
Kanka reklam sever yukarı çıkak.
Şerif ben değilim.
Reklam sever yukarı çıkak. Bak şerifi bulmadığına şanslı o adam. Yoksa onu şerife diyecektim. Oğlum dur. Oğlum bak şerifi bulmadığıma şanslısın. Yoksa seni şerife söyleyecektim ve seni edecektim. Kral Şakir'de şey vardı ya. Hipopotamla Remiş karşı karşıya şey diyor. Eğer beni o saatte kaldırmazsan seni ederim. Anlamını bilmiyorum ama. Her şey kanka klonlama tüpüne. Ha bir kere de sen klonlan lan. Hadi. Ha ben bekliyorum. Oğlum gel.
Ben innocent'im bu arada.
Tamam gel. Oğlum git ya. O şu adam gitsin. Hay. Kanka ikili girmeyin. Ha kanka oğlum iki.
Öldüm ben.
Ha bilmiyorum isteyerek yapmadım. Vallahi ha.
Kesin öleceğiz.
Ha hani ki görüntünü iki kere.
Öldük.
Tövbe tövbe kanka beni izle bir. Beni izle. Görüntüne bak bir.
Sakat olmuşum.
Kardeşim normalde de öyle değil misin? Şaka yapıyorum. Arkadaşlar bu arada Emre'nin YouTube kanalı yok. <laughs> Gidip de Emre Türkmen diye aratırsanız hiçbir şey çıkmayacak.
Ne yapayım oğlum ben?
Her neyse o YouTube kanalı açarsa da ona dislike atmayı unutmayın.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah. Şaka yapıyorum. Abone olup like atın. Şimdi sonra başlayayım. Kanka ben şu makineyi bozacağım. F giremiyormuş. Kanka F. Zaten böyle olunca makine bozuluyor. Ama işte bir süreliğine. Çukur çukur çukur. Makine tamir çukur çukur çukur. Oğlum ben iyice kafayı yiyeceğim. Oğlum ne oluyor ya? Yukarıda götürüyorlar herkesi. Ben bir süre saklanıyorum. İzliyor musun? Kanka katil kim? Katil kim? Bir de Şerif'in tabancası nerede?
Bakayım. Katil kanka sarı kafalı çocuk. Sarı kafalı çocuk kaç.
Gördüm. Gördüm kanka. Nerede? Yarım hayır Roblox karakteri. Peki Şerif'in silahı nerede? Şerif'in silahı düştüm daha doğrusu.
Katil başını bekliyor.
Kanka o zaman ben arkadan geliyorum. <gasps> Kanka yapacak param oldu. Adı neydi onun? Kutu alacak.
Kutu mu?
Evet. Aha kanka. Oğlum bıçak atma lan. Kanka böyle saklandım. Kanka katil süresi yitirecek. Umarım gider.
Ali.
Kanka gitti mi? Gitti mi?
Gitti gitti. Bas bas bas.
Ha nerede?
Kanka
Vurdum. <laughs> Kardeşim. Şerifler ölünce her an yerine bir hero gelir. O da benim. Kanka düşünsene bir de kameraya sesim gelmiyormuş. Şerifler ölünce yerine bir hero gelir. O da benim. Her şey ben neye stüdyo veriyorum yukarı çıkıyorum. Ha sen neye oy verdin? Farklı. Oğlum bir tane adam tıkadı burayı. Oğlum tıkama ya. Kardeşim kabağın var diye kendini adam mı sandın? Arkadaşlar bir tane kutuya tıklayayım. Açıyorum arkadaşlar kutuyu. Ne?
Salak mı lan bu adam?
Arkadaşlar kutuyu açtım, ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Kanka yeşil bir tane lef. Kanka harika bir tane bıçak geldi. Ben shop'a giriyorum. Kanka onu etkinleştireyim.
Oğlum. Yine innocentim ya, Allah Allah, masumum yine.
Kanka ben bilmiyorum, bakmadım. Kanka benden nasıl o left? Kanka ben şeyim, murder'ım. Kanka o left ben gözükmüyor.
Tamam ben.
Arkadaşlar.
Ali beni görürsen öldür. Anladın mı bana?
Abi iyi ki polis.
Oha.
Ah ya gelme ya. Kanka öldürürüm bak. Öldüreyim mi? Kanka bana şerifi şöyle öldüreceğim. Oğlum bana şerifi şöyle.
Şerif benim.
Nasıl şerif sensin? Kanka kaç kişi?
Vurma.
O vurma ya. Hadi kanka kaç kişi var ona bakacağım.
Bir, iki. Başka kimse kalmadı galiba.
Gördüm.
Yaklaşma lan bana.
Kanka biri var.
Vururum.
Oğlum bak bize yan yapanı yan yapar ha. Kanka daha arıyorum ha, buralara gitmedim.
Hayır hayır öyle tıraş et.
Kanka bak.
Seni korkutmak için korkudan
Kanka bana bir tane yeşil bir tane bıçak geldi. Kanka gel. Öldür beni. Ha öldür beni lan.
Hayır hayır kapışalım. Gel buraya. Neredesin lan?
Kanka ama öyle ki.
Kapışalım.
Kanka ben her bıçak attığımda sen de bir tane mermi at. Çünkü benim bıçak atma yavaş.
Lan. Vuramıyorum kör oldum.
Kanka efsane kapışma. Devlerin kapışması. Buldum. Arkadaşlar ben bilmiyordum. Bıçak Aa. Kanka. Oğlum ya.
Allah.
Ama bak bıçak atma şeyininki kadar hızlı değil. Hani ki ben şopa gireyim. Kanka o şey, o bıçağın nasıl etkinleştiriyoruz anlamadım ben. Yeşil bir tane bıçak çıktı.
Kay envantere girdin. Envantere girdin.
Inventory tamam. Aa buldum. Left. Oldu mu? Evet oldu kanka. Arkamdaki bıçağa bak. Kanka bak bir arkamdaki bıçağa. Horse 2'ye gel.
Neredesin?
Kanka bak. Kanka baksana.
Gördüm gördüm.
Eğer çok mecbur olursan sana bunu satmayacağım. <laughs> Aferin. Şu adamı da şikayet etmeyeceğim şerife.
Hadi ya murder olmak istiyorum aslında.
Kanka ben innocent'im.
Abi yine innocent'im.
Ben de. Kanka yemek masasında dans edeceğim ben. Oo,
Katil olma oranı benim %14.
Kanka ben de iki. Kanka yemek masasındayım ben. Oraya mutfağa gel.
Şu adam kesin katil.
Yemek masasında dans.
Aa, adam katil gördüm.
Aa kanka ben de gördüm.
Gördüm katil.
Oğlum benim katil bıçağım daha şekil lan. Sen kime artistlik taşlıyorsun?
Lan kanka civciv kafalı şey katil civciv kafalı.
Umarım burada değildir. Umarım şerif silahını düşürmüştür. Şerif.
O, geliyor lan bana geliyor.
Gördüm kanka gördüm. Oğlum sana mı geliyor?
Hadi kaç hadi kaç. Geliyor kaç.
Kanka ben birazcık onun yanında duracağım. Oğlum videonun aksiyonu gelsin.
Ha burada burada. Herkes öldürdü.
Aa kanka yanımda. Yanımda. Abi öldürdü beni ya. Aksiyonum bitti.
Sana dedim değil mi? Orada vurma dedim sana.
Arkadaşlar bugün son elimizi oynayacağız.
Diyor.
Emre ile olan. Ay bugün son elimizi oynayacağız Emre ile olan demişim. Hayır sonun tekrar.
Abi. 6 metre.
Aa, kanka şu an dedektifi gördüm. Dedektif bak şu var ya şu. Şu gizli bekleme alanındaki adam. O gitti. Şeymiş o adı neydi onun hani olur ya. Dur söylemek yerine. Heh o murder'mış. Bu yalancı murder tamam mı? Git onu vur. Abi adam çok güzel değil mi lan? Oğlum ben Berkan Tavak'a bir tane şey istek atacağım. Arkadaşlık isteği. Arkadaşlar onun şeylerini alabiliyoruz Berkan. Şey isteği kabul ederse umarım eder. Ha ben ilerlemeye çalışıyorum ha. Abi sanki o pet hiç belli olmuyor. Oha peti tanıyamadı kanka. Gördün mü? Murder geldi peti tanıyamadı. Yuh yani. Ne diyeceğim buna? Kanka Murder geldi peti gördüğü halde tanıyamadı. Ya bizim gibi konuşuyor. Kanka. Oğlum tekrar da peti tanıyamazsa yani ben de.
Oğlum git ya.
Kanka peti tanıyamadı Murder. Oha lan. Oy. Abi daha dolmadı mı çantası bu Murder'ın? Aa daha demin pet vardı. Ha peti cebine geri soktu. Peti geri soktu cebine. Abi çok güzel değil mi? Aa, keşke Robux'lu olmasaydı bu gözlükler ama Robux yok. Kanka ben katil gibi geçiyorum. Oğlum katilim lan. Oradaki adam bana verdi. Şimdi. Oğlum nerede ya? Keşke sürekli açsaydım.
Oğlum saklanıyor ya.
Kardeşim o kadar da korkak olma lan. Gözlükleri de şekil ha.
Full pusuyor.
Çok istiyorum ben bu gözlükleri. Kanka kollukları yok bedavaydı. Kanka. No can't win diyor. Kanka ama yeni bıçağım çekil önümden çekil. Bak bak. Kıskan sende var mı? Sende beleş bıçak. Beleş beleş şaka yapıyorum. Faktöre, kanka ben faktöre veriyorum. Kanka gel yukarı çıkıyorum ben.
Geldim. Arkadaşlar, bu elin çok son turu. Yani kayıtta 21.35 şu an. Çok uzun oldu. Arkadaşlar, başlayalım. Innocentiz. Sen nesin?
Innocent.
Kanka, ben tavana çıkıyorum. Ha dur, ben şuraya çıkmaya çalışıyorum. Oğlum ah, aşağı şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Oranın bir hilesi var tavana çıkmanın. Aslında hile de denilmez. Hile olsaydı bu paraları bırakmazlardı oraya. Yani mantıken. Kardeşim, sen niye hayır Roblox karakteri tişörtüne sahipsin? Kardeşim, ben değilim. Ben değilim abi. Ben değilim. Ben değilim. Abi burada abi. Abi burada. Abi adamı öldürdü gözümden önünde. Lütfen bana bak. Oğlum. Abi o çok eski ya. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.